Geliyor MHP lideri Devlet Bahçeli. Oldukça yoğun bir kalabalık var. Gerçekten 2 aya yakın bir süredir dinlenme sürecinde olan, tedavisinin ardından geçirdiği başarılı operasyonun ardından dinlenme sürecinde olan MHP lideri Devlet Bahçeli bugün mesaisine başlıyor.
Yaşadığı sağlık problemleri nedeniyle 28 Ocak'tan bu yana görüntü vermeyen MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Alparslan Türkeş'in mezarını ziyaret etti. 66 gün sonra kameralar tarafından ilk kez görüntülenen Bahçeli'nin bir hayli zayıfladığı dikkatlerden kaçmadı. Partililer tarafından etten bir koridorun arasında Türkeş'in kabrine ilerleyen Bahçeli, gazetecilerin kamerasına saniye saniye yansıdı. Bahçeli, partililer tarafından hay maşallah nidalarıyla yolcu edildi. Mezarlığın ardından MHP Genel Merkezi'ne hareket eden Bahçeli'yi partililer aracının üzerine güller ve karanfiller dökerek karşıladı.
Burayı da atmayalım.
Bahçeli'nin 4 Şubat'ta girdiği hastanedeki tedavisinin 14 Şubat'ta sona erdiği açıklanmıştı. Partiden 19 Şubat'ta yapılan açıklamada ise Bahçeli'nin Ankara'ya döndüğü ve nekaat sürecinin ardından kısa sürede mesaiye başlayacağı belirtilmişti. Ameliyatı sonrası kamera önüne çıkmayan ve faaliyetini konutundan telefon aracılığıyla sürdüren Bahçeli'nin bu sabah MHP'nin kurucu genel başkanı Alparslan Türkeş'in mezarı başında gerçekleşen anmaya katılacağı basına yansımıştı. Ancak Bahçeli anmaya katılmamıştı.
2 aydır çok şey yazıldı, çizildi. Sayın Devlet Bahçeli Bey'in sağlığı üzerinden inanılmaz yani insanın aklına sığmayacak şeyler söylendi. Beddualar edildi, temennilerde bulunuldu ama Türk milletinin duası her zaman Sayın Devlet Bahçeli Bey ile birlikteydi. Ve bugün yazılan çizilenlerin tamamının nasıl manipülasyondan ibaret olduğu da herhalde çok net şekilde anlaşılmıştır. Sayın Devlet Bahçeli Bey sadece kameralar karşısına geçmedi Hülya. Nedenli sağlıklı olduğunu da hepimiz bugün görmüş olduk. Bir yandan cennet mekan başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'in bugün vefat yıl dönümü. Mezarında ziyaret etti. Arkasından Türkiye Alparslan Türkeş Siyaset Akademisi Vakfı'nın hizmet binası ki bu vakfın da kurucusu Sayın Devlet Bahçeli Bey'dir. Oranın hizmet binasının açılışında kamuoyunun önüne çıkmış oldu.
Evet.
Allah uzun ömürler versin.
Şimdi Serkan herhalde bir açıklamada gelir. Şimdi MHP Genel Merkezi'nden artık açıklama beklemek değil herhalde. Sayın Bahçeli zaten kendisi de değil mi? Mikrofon uzatıldığında açıklamasını yapar. Gayet sağlıklı. Bu arada salı günü tabii hani grup toplantısı olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum ama hiç kimsenin desteğini almadan gayet rahat bir şekilde kabir ziyareti, arabaya biniyor. Arabadan çıkıyor makam aracından.
Vakfa gidiyor. Vakıftan sonra da genel merkeze gidecek. Fakat şöyle bir şey dedim ben. Dedim ki yani çok ciddi bir ameliyattı bu. 2 ayda geçmiş. 2 ay sonra ilk görüntü diyoruz ama hani görüntünün dışında zaten 2 aydır siyasete bir şekilde yön vermeye, şekil vermeye devam ediyordu Sayın Bahçeli yaptığı açıklamalarla zira. Ama bugün başka bir şey. Yani herkes görmek istiyordu. Senin de dediğin gibi çok anlamsız, menfi bir dolu bir şey dönmüştü çünkü. Evet.
Yani gün içinde Hülya herhalde bu 2 aylık süre zarfında 50 defa Sayın Devlet Bahçeli Bey ile ilgili, sağlığı ile ilgili olur olmaz iddialarla insanlar bizleri de aradılar. İyi niyetli insanlar kaygıyla, panikle, bu söylenenler doğru mu diye bunlarla muhatap olduk bu süreç içinde. Bu söylenenlerin tamamının gerçek dışı olduğunu hep ifade ettik. Önemli bir ameliyat. O ameliyat sonrası gerekli dinlenme süreçleri kamuoyunda kötü niyetli bazı odaklar tarafından çok çarpıtıldı. Ama bugün görüyoruz ki dosta güven, düşmana korku verecek şekilde Devlet Bahçeli Bey tekrar ayaktadır. Daha yapılacak çok iş var. Terörsüz Türkiye süreci var. Türkiye yüzyılının inşa süreci var. Türkiye'de iç cephenin birlikteliğinin sağlanması, yine Türkiye'nin emperyalist prangalardan sıyrılma süreci, 2016'dan beri izlenen politikaların, stratejilerin devamı var. Devlet Bahçeli Bey hayatını devletine, milletine adamış çok önemli bir siyasi figür. İnşallah Terörsüz Türkiye projesine de senin programlarında da çok konuştuk.
Tabii.
Sayın Devlet Bahçeli Bey büyük bir siyasi cesaretle, büyük bir liderlikle bu süreci omuzlarına aldı, götürüyor. İnşallah hayırlı, güzel sonuçlar da almaya başladık bile, almaya devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Tabii.
Hemen önündeyiz. Kameraman İbrahim Toz Bey'in görüntülerini izliyorsunuz. Oldukça yoğun bir kalabalık. Bir kez daha ifade etmek istiyorum. Adeta arabanın ilerlemesine izin verilmeyecek vaziyette bir kalabalık söz konusu. MHP lideri Devlet Bahçeli yaklaşık 2 aylık bir aranın ardından yeniden bugün mesaisine başlıyor ve gördüğünüz gibi partililer tarafından yoğun bir kalabalıkla karşılanıyor. İlk etapta bugün elbette 4 Nisan Alparslan Türkeş'in 28. ölüm yıl dönümü olması münasebetiyle Alparslan Türkeş'in kabrinin başındaydı. Zira oradan da görüntüleri ekranlarınıza getirdik ve oradan o programın ardından da işte şu anda MHP lideri Devlet Bahçeli Türkiye Alparslan Türkeş Siyaset Akademisi Vakfı'nın açılışına katılmak üzere bu Alana geldi. Aracının tamamıyla güllerle kaplı olduğunu ifade edebiliriz ve aslında apartmanın içine kadar, yani açılışın gerçekleşeceği noktaya kadar da MHP'liler tarafından karşılandığını, çok yoğun bir kalabalığın bölgede hazır bulunduğunu, ellerinde güllerle onu beklediğini ifade edebiliriz. Gerçekten çok yoğun bir kalabalık burada söz konusu. Kameraman İbrahim Tozbey ekranlarınıza getiriyor. Tabii sloganlar atılıyor. 2 aydır dediğimiz gibi bir dinlenme sürecindeydi tedavisinin ardından.